Eflin Ela Zeybek'i yirmi üç Nisan Çocuğum adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Arkadaşlar hepinizin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. Bugün bizim için çok mutlu, çok gururlu bir gün malum.
Evet.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar herkese selam. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Olsun.
Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
Nisan.
En çok da kim neşe doldu bugün?
Evet.
Eflin Ela Zeybek.
Evet.
Neden? Çünkü Eflin, evet Eflin uzun Heh, Eflin uzun zamandır arkadaşlar böyle e, okulunda zaten şiirler, yazılar okuyordu.
Bugün benim gösterim. Ve tek bir şekilde şiir okuyacağım.
Ama hiç böyle statta çıkmamıştı değil mi Eflin?
Evet.
Şimdi çak, ilk defa statta herkesin önünde ne yapacak? Şiir okuyacak benim kızım. Tabii siz de bu anlara şahitlik edeceksiniz. Çünkü neden? Videomuz bir yirmi üç Nisan vlog ve ben her şeyi ayrıntılı olarak sizlere de çekeceğim. Yani stada gideceğiz, Eflin'i izleyeceğiz, alkışlayacağız, gösterileri izleyeceğiz. Bugün dop dolu bir gün. Ça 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 ça. <laughs> Şimdi e, Eflin hemen giyinmeye, bu arada koluna bakın Türk bayrağı yapmış Eflin, kırmızı beyaz.
Ah. Evet.
Şimdi kıyafetlerini bize hızlıca gösterir misin anneciğim? Sonra Tuana'yı uyandıracağız.
Evet.
Tuana hala uyuyor çünkü.
Şimdi bir adet kırmızı tişört.
Evet. Şöyle sallamadan üzerine tut. Bir tane kırmızı tişört giyecek içinden.
Bu uzun. Evet.
Ha, bu arada sandık karıştırma videosu gelecek. Bakın sandık karşıdan bizi bekliyor.
Bu üzerine de beyaz bir pilot.
Üzerine de beyaz giyecek. Bunu bir ütüleyeyim yalnız ben. Olmadı. İhtiyaç olabilir. Altına da şort giyecek.
Bir de siyah bir şort.
Ee, ayakkabı ne renk olacak?
Um, ne renk olsun?
Beyaz olsun aslında.
Kırmızı da olabilir.
Kırmızı var mıydı bizim?
Converse.
Ha evet, unuttum, tam kırmızı Converse. O zaman anneciğim sen hemen elini yüzünü yıkadın mı?
Yıkacağım.
Yıkacaksın mı? Eee, hadi o zaman elini yüzünü yıkamaya. Bu arada ben Tuana'yı uyandırayım, tamam mı?
Ouch anne kolum acıyor.
Hazırlanalım çünkü ben de daha giyinmedim arkadaşlar henüz. Evet. Bakalım Tuana da yatıyor hala gördüğünüz üzere. Anneciğim, Tuana. Hadi kardeşine gideceğiz. Kalk. Fıstık. Uyan. Hadi Eflin'i alkışlamaya gideceğiz. Hadi. Kardeşin ilk defa statta çıkacak. Ça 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 ça. Hadi kalk giyin. Hadi gidiyorum ben, hemen hazırlan, tamam mı sen de? Arkadaşlar ben de gideyim hazırlanayım, sonra kamerayı açalım tekrar. Anneciğim kardeşinin güzel gününü görmeyeceğiz mi? <laughs> Allah'ım, videodan mı izleyeceksin? Arkadaşlar bugün bu arada bağ evine gideceğiz. O zaman Tuana dinlensin çünkü onun Emonuen mi? Hep ben yanlış söylüyorum. Emun var. E, İngilizce platforma gidecek ve onun hazırlıklarını yapacak bugün tüm gün. Hadi onu biraz rahat bırakayım.
Anne perdeyi kapat.
Tamam hadi.
Abla gelmiyorsun.
Hadi.
Ay Eflin sevindi gelmemesine. İnanamıyorum Eflin sana. Gelmiyor diye sevindin mi şu anda? Ha?
Ama ablam gülecek.
Bak gelmiyor diye resmen sevindi. Neyse anneciğim sen hemen giyin, ben de hazırlanayım, tamam mı?
Abla zorbalığı diye bir şey var anne şimdi. Ablam beni zorbalar kesin.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım hemen hemen giyinelim, hazırlanalım.
Fıçı fıçı ha.
Arkadaşlar Eflin giyinmiş, şort yerine etek giymiş.
Ayağımı göster.
Etek daha güzel olmuş sanki.
Bence de.
Daha iyi olmuş değil mi Eflin etek? Tamam neyse saçını yap bakalım sen.
Şimdi saçımızı yapacağız.
Acele acele hazırlanıyor çünkü biz biraz geç kaldık. Şimdi e, Mehmet <laughs> Mehmet aradı, dedi ki on dakikaya geliyorum, hazırlanın.
Biraz.
Böyle apar topar Eflin saçlarını düzleştirecek küpeler seçiyor kendine takmak için. Ben de hazırlanıyorum. Hadi görüşürüz. Tuana, Tuana hazırlandı diyecektim. Eflin hazırlandı. Tuana bu arada hala uyumakla meşgul. Çok hızlı kamerayı kullanıyorum ama ay kapıyı çarptık. Çıkmamız gerekiyor hemen değil mi anneciğim?
Evet.
Hazırsın. Yazın. Yazını unutma. Hadi bakalım hemen yazını da al. Nereye koydun yazını?
Unuttum.
Allah'ım seni. Hadi bakalım.
Ben de arka cebime
Arkadaşlar yola çıktık şu anda.
Son çalışmaları.
<laughs> Son çalışmalarını yapıyor Eflin. Ee, şimdi on buçukta gösteri başlayacak daha ama Eflin ilk çıkmıyorsun değil mi Eflin?
Ama yakın
Evet. Şimdi ona bir kahvaltılık bir şeyler alacağız. Hayatım <laughs> Zeybek ailesindeyiz çünkü.
Günaydın, merhaba. Evet, tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Evet. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arabadan indik. Trafik o kadar yoğun ki sesleri duyuyorsunuz. Bakın. Davul sesleri.
Evet, bayram çocuğunu eline alan götürüyor.
<laughs> Eflin de babasının elinden tuttu şimdi. Böyle altına da kırmızı ayakkabılarıyla hızlı hızlı yürüyoruz şu anda. Ay, trafik çok kalabalık.
Yani.
Eflin nasıl heyecan? Eflin heyecan dorukta mı?
Çok güzel mi?
Adım adım stada yaklaşıyoruz.
Yürüdükçe daha yürüdükçe daha çok dizginliyorum.
Hı? Elinde kağıtla mı okuyacaksın peki anne?
Ee, kürsüye kürsüyle otur, oturacağım galiba.
Hmm, tamam.
Ha.
Davul sesini duyan yorumlara yazsın. Evet Eflin. <laughs> Ritim bekliyorum. Bu arada bakın önden gazi şapkalı dedeler de gidiyor. Da. Al bakalım Eflin'ciğim. Gel, aldın mı pamuk şekerini?
Evet aldım. Hani şimdi sen tutacaksın abla.
Tamam ben tutacağım.
Benim hocanın yanına gitmem gerek.
Eflin öğret. Evet. Arkadaşlar şimdi stada geldik gördüğünüz üzere. Eflin nerede peki? <laughs> Eflin burada. Sırasını bekleyecek. Annem kahvaltını şimdi yap. Yap ki bir an önce halletmiş ol, tamam mı?
Siz ödül alacak çocuklar mı?
Hadi bakalım. Aydın yöresi halk oyunları varmış. Mustafa Beşikçioğlu'nun Aydın yöresi.
Dün e, şey
Hacı Kelepirci'den Hacı Kelepir.
Bu sağ taraftaki tribün çok dolu olduğu için biz şimdi karşıya geçiyoruz. Mehmet karşıya gitmiş çünkü. Gel Eflin, şuradan girip çıkacağız. Gel. Gel. Bu arada biz burada yürüyüş yapıyoruz <laughs> normalde sabahları. Bizim yürüyüş yerimiz. Gösterin, karşı gölgelik alanlarda olduğu için biz mecburen buradaki stada gel, ya stat diyorum, tribüne geldik. Eflin'in okuma yerine uzak ama bir şekilde Eflin'i yetiştireceğiz.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle.
Mutlu olmaktır Türk olduğunu söylemekten. Türk olmak, tüyleri diken diken olmaktır İstiklal Marşı'nı dinlerken.
Kalkın. Kalkın.
Şimdi sizleri
Kalkın.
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 geleceği yapacak.
Bayrağını. Bu arada arkadaşlar Ukraynalılar da çıkacakmış. Eflin onları da izlemek istiyor ama bilmiyorum artık, bakalım ne yapacağız. Eflin bunlar çok tatlı. Arkadaşlar küçücük. Gurbete acı keder bana.
Allah çıkmasın şimdi.
<laughs> Bitti. Anneciğim sıra sende sanırım. Hadi bakalım. Kürsü şuradan çıkıyorsun zaten değil mi? Eflin sıra sende annem.
Gösterilerinden dolayı öğrencilerimize teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim.
Az sonra mı? Evet tamam.
Tüm Ukraynalı öğrencilerimize ve rehberlik eden Ukraynalı öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar.
Sen şiir artık. Evet.
Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Dur daha çağırmadılar.
Öğrencisi Eflin Ea Zeybek'i yirmi üç Nisan Çocuğum adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Elimdeki barış meşalesi, dudaklarımdaki türkü, kardeşlik türküsü. Ben ülkemin geleceği, ben dostluğun köprüsü. İki baharı yaşıyorum bu sabah. Biri mevsimlerden, biri yirmi üç Nisan. Bir çağlayan sanki içimde coşan. Güneş daha parlak bu sabah. Gökyüzü daha bir berrak. Yüreğimde coşkusu yirmi üç Nisan'ın bayrak bayrak. İstiklal Marşımızı söylüyorum haykırarak. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Yorgunluğu silip attım bedenimden. Yılgınlığı söküp attım beynimden. Gelecek gözlerimde parlıyor ışık ışık. Adımlarımı daha cesur atıyorum artık. Bayrağımı yüreğime işledim nakış nakış. Atamın ilkelerini soludum nefes nefes. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Duygularım çocuksu, düşüncelerim çocuksu ama dünyam geniş, dünyam aydınlık. Kendime güvenim tam, yok ufkumda karanlık. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Bütün çocuklar benim kardeşim. Elimde barış meşalesi, dilimde kardeşlik türküsü. Bütün yollar benden geçer. Ben barışın köprüsü. Ben ülkemin geleceği. Ben Atatürk ülküsüyüm.
Aferin sana, süperdin.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Aferin, çok iyiydin Eflin. Çok sıcak. Eflin evet.
Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım.
Çok güzel okudun anneciğim. Aferin sana.
Yurdumun en...
Flamayı Eflin taşıyacak.
Final tablosunu izliyoruz.
Hazır mıyız Eflin?
Eflin.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla okulumuz Alaşehir Ortaokulu tarafından hazırlanan ilçe programı son bulmuştur.
Ve bitti. Teşekkürler hocam. Öğretmene verebiliriz Eflin. Gidiyoruz. Bunu kime verelim hocam?
Arz ederim.
Bırakabiliriz. Teşekkürler. Hoşçakalın.
Ben
Hadi bakalım. Eflin gidiyoruz. Arkadaşlar yirmi üç Nisan'ımız bitti. Eflin bitti. Hadi bakalım. Hocam gidelim. Hadi gel. Yürü bakalım anneciğim. Evet arkadaşlar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız bugün bitti.
Aslında bitmedi de.
<laughs> Eflin nasıl geçti?
Kutlaması bitti.
Kutlaması bitti.
Evet.
Nasıl geçti?
Valla güzel geçti ama çok sıcaktı.
Evet, Eflin için artık bu videoya arkadaşlar çokça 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 like atalım, tamam mı? Ee, bunu videonun başına özellikle koyacağım. Bu video için herkes inanılmaz like'lar atsın.
O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Bye bye.
Kapatalım mı acaba? Evde Tuana'yla da çekelim mi? Çekmeyelim artık değil mi?
Kapatalım.
Kapatalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tuana. Videoda senin olmamana gönlümüz razı olmadı. Arkadaşlar eve geldik ve Tuana'dan da bir yirmi üç Nisan şarkısı.
Anne hayır, tabii ki de şarkı söylemeyeceğim.
<laughs> O zaman yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun diye bir takipçilerimize söylersin.
Arkadaşlar hepinizin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. Bugün bizim için çok mutlu, çok gururlu bir gün malum.
Evet. Sen evde kaldın, dinlendin mi peki anneciğim?
Evet, dinlendim.
İstirahat ettin. Şimdi bağ evine gidiyoruz.
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.